Oo Ceylo.
Heh, gel Belası.
Kolay gelsin. Sus kız.
Vallahi ablası yetmiyor, bir de kendisi geliyor.
Bak bu videoyu ablama kanıt ve delil olarak göstereceğim, biliyorsun değil mi? Ne yaptın?
Sen öyle bir şey yapamazsın.
Bak bize boş tencerede yemek gibi bak. Hani bizim yemeğimiz?
Boş tencere. Gel ben sana yemek göstereceğim.
Hani bizim yemeğimiz?
Al. Etli nohut.
Ay.
Tamam.
He.
Yayla çorbası.
Şimdi- Oo, tamam.
Tamam. Şimdi de pirinç pilavı yapacağım.
Tamam.
Şimdi de burada da kaşık salatamız var.
Ay Ceylo çok acıktım.
Burada da kavurma var.
Kız ben acıktım, bana gösterip durma yemekleri. Yeter zaten.
Çekil.
Allah bin bereket versin. Tamam be.
Ablası kılıklı. Çık.
Diyorum be. Yardım etmedim diye değil mi? Ben de çalışıyorum, eve ekmek getiriyorum.
Ablan yetmiyor. Şimdi de sen. Ama sabah akşam ömrümü yiyin.
Abla bu videoyu izlediğin zaman
Kıymet abla video olduğunu kendi itiraf ediyor. Bak seni ne kadar sevdiğini biliyorsun.
Mutfağa bekliyorum Ceylan'ın yanına seni. Tamam mı? Şimdi ben bunu paylaşacağım ha.
E paylaş, ne yapayım?
Görüyor musun? Kız bu gelinler var ya, bu gelinler. Ay gelinler. Tamam Neyse ben gidiyorum.
Hey.
Benim işim var.
Bak gel.
<laughs> Görüşürüz, hadi bay bay.
Gerçek.